Karbonhidratların monomerlerinden genel formülü CN, H2N, ON şeklindedir. Buna göre aşağıda verilen organik bileşiklerden hangisi bir disakkarittir şeklinde sorulmuştur. Evet, disakkaritler monosakkaritlerin birleşmesiyle oluşur. Evet, monosakkarit glikozit bağı ile birleşir. Evet, monosakkaritler de 6 karbonlu olan monosakkaritler. Dolayısıyla 6 karbonlu monosakkaritlerin birleşmesiyle oluştur. Dolayısıyla genel formülde bu şekilde verildiğine göre C6, H12 ve O6 şeklinde olur ve bunların birleşmesiyle disakkarit oluşur. Disakkarit sonrasında da su meydana gelir. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman yani karbon sayısı 6 6'dan 12 karbon olacak. C12. Hidrojenlere baktığımız zaman 24, iki tanesi burada olduğu için hidrojen sayısı da 22 olacak ve oksijen sayısı 12'den bir tanesi de burada bulunan dolayı 11 olacaktır. Dolayısıyla disakkarit olarak C12, H22, oksijen 11 şeklinde olacaktır. Buna göre şıklarımıza baktığımızda cevap C şıkkı olur. Aşağıda verilen biyokimyasal tepkimelerin hangisi hem bitki hem de hayvan hücrelerinde gerçekleşir şeklinde sorumuz. A şıkkında glikozdan selüloz oluşumu bitki hücrelerinde gerçekleşir. B'de glikozdan glikojen oluşumu hayvan hücrelerinde gerçekleşir. C'de nişastanın hidroliz edilmesi hücresel bazda baktığımız zaman bitki hücresinde gerçekleşir. D'de glikozdan karbondioksit ve su oluşması bir oksijenin solunudur. Dolayısıyla bitki ve hayvan hücresinde ortak gerçekleşen bir olaydır. E'de glikozdan nişasta oluşması yine bitki hücresinde gerçekleşir. Dolayısıyla hem bitki hem de hayvan hücrelerinde gerçekleşen olay bize sorulduğu için cevabımız D şıkkı olur. Yukarıda karbonhidratlarla ilgili bir şema verilmiştir. Numaralarla gösterilen tepkimelerden hangileri hücre dışında gerçekleşebilir şeklinde sorulmuştur. Hücre dışında gerçekleşebilen olay sindirim olayıdır. Yani hidrolizdir. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman nişastanın glikoza parçalanması bir hidrolizdir. Dolayısıyla gerçekleşebilir. İkincisi glikojenin glikoza dönüşümü bir hidrolizdir. Evet, bu da hücre dışında gerçekleşebilir. Glikozdan nişasta sentezlenmesi bir sentez olayıdır. Dolayısıyla hücre dışında gerçekleşmez. Glikozun karbondioksit, su ve ATP oluşması bir oksijenli solunum reaksiyonudur. Dolayısıyla bu da hücre içinde gerçekleşir. Hücre dışında gerçekleşmez. Bizden istenen tepkimelerden hangileri hücre dışında gerçekleşebilir şeklinde sorulduğu için cevabımız 1 ile 2 yani B şıkkı olur.
Yukarıda verilen karbonhidrat molekülleri için 1, 2, 3 özelliklerinden hangileri ortaktır şeklinde sorulmuştur. Birincisi bitkisel hücrelerde sentezlenme. Glikoz bitkisel hücrelerde sentezlenir. Sükroz bitkisel hücrelerde sentezlenir. Nişasta yine bitki hücrelerinde sentezlenir. Selüloz da bitki hücrelerinde sentezlenir. Dolayısıyla bu ifade doğrudur ve ortaktır. İkincisi hücre zarından geçebilecek büyüklükte olma. Hücre zarından geçebilecek büyüklükte olan burada glikoz geçebilir. Dolayısıyla diğerleri geçemez. Dolayısıyla ortak değildir. Üçüncüsü insan vücudunda enerji kaynağı olarak kullanılma. İnsan vücudunda enerji kaynağı olarak buradan glikoz kullanılır. Dolayısıyla diğerleri sükroz sindirildikten sonra kullanılır. Nişasta da sindirildikten sonra kullanılır. Selüloz ise insanlarda sindirimi gerçekleşmez. Yani bağırsaklarda. Dolayısıyla selülozu enerji kaynağı olarak kullanımı gerçekleşmez. Dolayısıyla ortak değildir. Bizden istenen yukarıda verilen karbonhidrat molekülleri için özelliklerin hangileri ortaktır şeklinde sorulduğu için yalnız bir ortak olduğu için cevabımız A şıkkı olur. Karbonhidratlar içinde en önemli olan molekül glikozdur. Glikoz kanda ölçülebilen şekerdir ve miktarı çok hassas bir mekanizma ile ayarlanır. Kan şekeri normal değerin altına düşmüş bir insanda 1-2-3 olaylarından hangileri gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. Evet, kan şekeri normal değerin altına düşünce birincisi depo karbonhidrat olan glikojenin glikoza dönüşümünün hızlanması, evet, gerçekleşir. İkincisi glikozun karaciğerden kana geçişinin hızlanması. Evet, glikozlar kan şekerini artırmak için karaciğerden kana geçişi de hızlanır. Doğru. Üçüncüsü pankreasın insülin salgılanmasının artması. İnsülin kan şekerini azaltır. Dolayısıyla kan şekerini artıran glukagon hormonu devreye girer. Dolayısıyla bu bilgi bundan dolayı yanlıştır. Olayların hangileri gerçekleşir şeklinde sorulduğundan cevabımız da 1-2 gerçekleştiği için D şıkkı olur. Bir insana karbon atomları işaretlenmiş glikoz molekülleri verilip izlenirse işaretli karbon atomlarına aşağıda verilenlerden hangisinde kesinlikle rastlanmaz şeklinde sorumuz. A şıkkında karaciğerdeki glikojen molekülünde rastlanabilir. Çünkü bu glikozlar karaciğerde glikojen şeklinde depo edilebilir. En sayıda glikoz şeklinde diyelim. Dolayısıyla rastlanabilir. B şıkkı solunumla oluşan karbondioksit molekülünde eğer glikoz oksijenli solunumda kullanılırsa karbondioksit ve suya parçalanır. Dolayısıyla glikozun yapısındaki karbon da karbondioksitin yapısına katıldığı için burada rastlanabilir. C şıkkında yağ asidi molekülünde evet glikozlar fazlası yağ asidine dönüştürülür ve dönüşüm sonucu yağ asitlerinin yapısında da rastlanabilir. D'de temel amino asitler, temel amino asitleri sadece fotosentez yapan canlılarda bulunur.
Dolayısıyla sadece fotosentez yapan canlılarda oluştuğu için bir insanda temel yağ asitlerinin oluşumu gerçekleşmez. Dolayısıyla bu işaretli karbona da burada rastlanmaz. Gliserol molekülünde evet karbon işaretli karbon glikozları gliserole dönüştürüldüğünden dolayı gliserol molekülünde de rastlanır. Dolayısıyla bizden istenen işaretli karbon atomlarına aşağıda verilenlerden hangisinde kesinlikle rastlanmaz şeklinde sorulduğu için cevabımız D şıkkı olur. Yukarıda verilen biyokimyasal tepkimelerin hangileri dehidrasyon tepkimelerine örnek olabilir şeklinde sorulmuştur. Dehidrasyon tepkimeleri küçük moleküller, en sayıda küçük molekül birleşerek büyük molekül oluşturur ve büyük molekülün sonunda da N-1 mol su açığa çıktığı reaksiyonlardır. Dehidrasyon reaksiyonu. Buna göre değerlendirirsek birincisi glikoz, glikoz küçük moleküldür. Maltoz da büyüktür ve su açığa çıkmıştır. Bu bir dehidrasyon reaksiyonu diyoruz. İkincisi glikojen su kullanılarak glikoza parçalanmış. Bu bir hidrolizdir. Dolayısıyla dehidrasyon değildir. Amino asitler küçük moleküllerdir ve protein de büyük moleküldür. Ve neticede de su açığa çıkmıştır. Bu da bir dehidrasyondur. Evet, bu da bir dehidrasyon. Dolayısıyla bunu da daire içerisine alıyoruz. Dördüncüsü glikozlardan nişasta oluşmuş. Glikozlar küçük moleküldür ve nişasta ise büyük moleküldür ve neticede de su açığa çıkmıştır. Bu da bir dehidrasyon reaksiyonudur diyoruz. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman bizden istenen dehidrasyon tepkimelerine örnek olabilir şeklinde sorulmuştur. Evet, 1, 3 ve 4 örnek olabilir. Cevabımız da C şıkkı olur. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin dehidrasyon tepkimesiyle oluşmadığı kesindir şeklinde soru. Dehidrasyon tepkimesi küçük moleküller birleşerek, yani en sayıda yaklaşık büyük moleküller oluşturacak ve N-1 molde su açığa çıkar. Evet, buna göre değerlendirdiğimizde maltoz sentezi glikoz artı glikoz birleşir ve neticede maltoz oluşur ve N-1 mol su, yani 1 mol su açığa çıkar. Dolayısıyla dehidrasyondur. Laktoza baktığımız zaman glikoz ve galaktoz birleşir ve neticede laktoz oluşur ve 1 molde su açığa çıkar. Bu da bir dehidrasyon olur. Sükroza baktığımız zaman glikoz ve fruktoz molekülleri birleşir ve neticede sükroz oluşur. Ve neticede yine 1 mol su açığa çıkar. Bu da bir dehidrasyon olur. Selüloz ise en sayıda glikozun birleşmesiyle selüloz oluşur Ve neticede de N-1 mol su açığa çıkar. Dolayısıyla bu da bir dehidrasyon reaksiyonudur. Galaktoz ise bir monosakkarittir. Dolayısıyla glikozdan bir dönüşüm reaksiyonu ile oluşur. Dehidrasyonla oluşmaz. Dolayısıyla cevabımız da bundan dolayı E şıkkı olur. Yukarıda verilen organik maddelerin hidrolizi sonucu açığa çıkabilecek en fazla monomer çeşidi sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak sıralanır şeklinde sorulmuştur. Evet, birincisi polipeptit. Polipeptit bir proteindir. Proteinlerin hidrolizi sonucu amino asitler oluşur. Ve doğada da amino asitler 20 çeşittir. Dolayısıyla 20 çeşit monomer oluşabilir. İkincisi de dipeptit 2 amino asitten oluşur. Evet, ikisi de farklı olduğunu düşünürsek iki çeşit amino asit kullanılmış diyebiliriz. Üçüncüsü nişasta. Nişastanın yapısında sadece glikoz bulunur. Dolayısıyla bir çeşit monomer bulunur diyoruz. Selülozların yapısında yine sadece glikoz bulunur. Dolayısıyla bir çeşit monomer bulunmuş olur. Buna göre sıraladığımız zaman çeşit olarak en fazla olan 1, daha sonra dipeptit yani 2, daha sonra ise 3 ve 4 de eşit sayıdadır. Dolayısıyla çeşit bakımından sıralamamız 1, 2, 3 ve 4 de birbirine eşit olduğu için cevabımız A şıkkı olur. Bir bilim insanı olan Kaan, kobayın kanına karbon atomu işaretlenmiş glikoz verilip izlemiştir. Bir süre sonra hücredeki yağ molekülünde bu işaretli karbon atomuna rastlanmıştır. Bu deneyle ilgili olarak bilim insanı Kaan hangi sonuca ulaşabilir şeklinde sorulmuştur. Dolayısıyla buradaki glikozun yağ molekülünde rastlanması şu şekilde değerlendirilebilir. Evet, glikoz yağa dönüşmüştür. Dolayısıyla buna göre değerlendirirsek A şıkkında karbonhidratlardaki karbonun yağdaki karbon ile yer değiştirilmesi gerçekleşmez. B. Karbonhidratlarda ve yağlarda karbon atomlarının var olduğunu değil. C'de kobayda yedek besin deposunun yağ olduğunu, bu onu tam göstermez. D'de yağlardan daha fazla enerji elde edilebilir olduğunu yine göstermez. E'de karbonhidratların evet yağlara dönüşebildiğini, evet bu olay karbonhidratların yani glikozun yağa dönüşebildiğini gösterir. Dolayısıyla cevabımız da bundan dolayı E şıkkı olur.